Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte tekrardan Free Fire Max oynuyoruz. Yani B R dereceli iki kişi. İnşallah bu sefer kazanırız. Hep bu sefer kazanacağız diyorum ama hiçbirinde kazanamadık. Arkadaşlar, şimdi ben hep takipçiyi alıyorum. Ama burada eş dereceli çağrıcı olmamı istiyor. Ben B R dereceli oynadığım için B R derecelideki görevi yapacağım. Bunun ekran parlaklığı çok parlak ya. Göz koruması açık mı? Başlıyor arkadaşlar. Göz korumasını kapatırsam çok garip. Gözüm acımaya başladı bile. Oo. Okey ya. Arkadaşlar okey yes demek çok hoşuma gidiyor ya. Rastgele bir şey ama. Adamım ne yapıyorsun? Bak ben çok iyi bir keskin nişancıyım. Kulağından içeriye ateş ettim. Beynine geldi. Yoo. Ama kulağında böyle yön aldım ben. Arkadaşlar kardeşim de yanımda ama konuşmamayı tercih ediyor. Kim başkan? O başkanlığı bana verdi. Nereye atlasam?
Aa, sen taşı bıraktın ki. Sen kendi atlayabiliyorlar.
Yo, ben de tersi bıraktım. İstediğim yere atlarım. Sen nereye gidiyorsun? Bana ne, bay bay. Sakat kulesi. Salak kulesine gidiyorum ben. Bana ne, yaklaşıyorsa yaklaşıyor oğlum. Arkadaşlar buranın bu tarafın balkonu yokmuş ya. Tam da balkona iniş yaparsak çok iyi olur diyecektim. Hadi be. Aynı yere atlayamadık. Hmm. Bana ne, benden uzaklaşmasaydın seni çağırır mıyım ben? Şaka şaka çağırırım.
Ya
Ben biraz ister misin?
az bir bekle ya.
Ya ben kendimi ileri çalmaya basıyorum.
Ne?
Kendimi ileri
Evet ya bas zaten. Ben seni zaten direkt öldü sanıyorum. Takipçi yapıyorum kendime. Ne neden üzerimde çaylak takipçi yazıyor? Okey gel. Bir videoda bir şey görünce insanın bu kadar çok hoşuna gitmez mi? Ben neyle iyileştireceğim kendimi ne? Adam ışınlandı mı oraya? Arkadaşlar ne oldu az önce? Adam ışınlandı bildiğimiz. Lan ne oldu az önce? O normal hareket şikayeti vereceğim.
Arkadaşım ben demiştim. Hatta yanındaydı.
Nereden biliyorsun Osman?
Çünkü yanındaydı gördüm.
Osman ben az önce bunu eledim. <clears throat> Hadi şuraya girsin. <clears throat>
Sürekli
Okey yes. İngilizcem çok iyidir bakın. Lan ne oluyor oğlum? Ben çok iyi bir keskin nişancıyım. O yüzden şöyle burun de... Tövbe estağfurullah. Ne oluyor oğlum, ben adamın bu tarafındaydım. Hadi başlayalım. Ya. Niye hemen başlıyor ki? Bana ne, duyuyorsan duyuyorsun. Nereye atlayacaksın sen?
Ben takip takip takip
Tamam. Ne dedin Osman?
ben takip
Ben zaten saat kulesine atlayacağım. Okay yes. İngilizcem çok iyidir bakın.
Benimle oynamak ister misin?
İstemem ya, sen çok kurnaz birine benziyorsun he. İki saniye sonra benim külümü bile bulamazlar. Benim en ufak parçamı bile bulamazlar oğlum.
Abi ben de lanet.
Oha. Adamın canını öyle bir götürüyorum ki. Adamın silahı var. Uh! Ellerimle düşürdüm adamı. Sadece köşede eğilip sargı bezi basıyorum şu anda. İyi durumda mısın?
Ay o sen misin? İyidir mi? Sonra.
Aç orayı.
Sonra.
Arka tarafında adamlar ve, ve mermim çok az. Sende hangi silah var ya? Pompalı mı var sende?
İyi.
Arkadaşlar, kardeşim şu anda oyunu kısa süreliğine bırakmak zorunda kaldı. Şu anda beni izliyor. Ben pusuya yatacağım. Arkadaşlar, kardeşim nedense yanıma geldiğinde fısıldamaya başladı. Daha şuradalar. Yardıma gidiyorum, yardıma gidiyorum. Ya yenmiş. Arkadaşlar neyse ben onu çağırırım. Ama çağırırım. Ben seni çağırmayacağım, çağıracağım. Arkadaşlar sanırım kardeşim telefonu almaya gitti. Okey, yes. İngilizcem çok iyi. Ya aklıma takıldı arkadaşlar ya. Aklımdan çıkmıyor. Beynime kazındı resmen. Okey, yes. İngilizcem çok iyidir bakın.
Lütfen çağırmaya çalışma. Annem bir yere gidecek.
Çağrıcı olalım arkadaşlar.
Kardeşim daha oynayamayacakmış. Okey, yes. Sana ne la? İnşallah bunu söylerken ben biricikleri bir şeyler soruyordur. Ben de o sırada sana ne la demiş olurum. Neredesiniz? Neredesin? Küçük avakacan. Neredesin? Küçük avakacan, anladım yerini. Küçük avakacan. Küçük bir gaz kaçağı var. Ölmeden önce seni de öldüreceğim. Neyse arkadaşlar. on dakikalık video mu olsa ya? Ne ara on dakika geçti oğlum. Neyse arkadaşlar, bari Minecraft'ta Minecraft'ta uyguladığım modları göstereyim. Yani kullandığım mod yükleme araç. Öf, konuşamadım. Uygulamalarını göstereyim. Zaten ilki Addons, ikincisi ismi çok uzun. Ama bunu artık pek kullanmıyorum arkadaşlar. Şimdi çok reklam falan giriyor. Buradan istediğinizi seçiyorsunuz. Böyle çok fazla şey var. Okey, yes. Hop, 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 hop. Bunlar falan var. Hepsi var bunların. Yani ben, ben istediklerimi hep seçtim ve yüklendi. Dur. Buradan arkadaşlar, kardeşim birazcık yaramazlık yapıyor da o yüzden sesimi yükseltmek zorunda kalıyorum. Şimdi Minecraft açıldığında hemen bakacağız yüklenmiş mi diye. Açılırsa tabii.
Öf. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi yukarıda içeri aktarılma başarıldı falan. Şimdi modun ismi yazdı. Anladık kanka. Şimdi yeni dünya oluştur kısmına giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan tekrardan yeni dünya oluştura tıklıyorsunuz. Buradan istediklerinizi ayarlıyorsunuz. Arkadaşlar kuşum yüzünden kendi sesimi zor duyuyorum. Buradan koordinatları gösteri falan açıyorum ben hep. Şimdi hilelerden envanteri koruyu açtınız. Burada mı bakalım? Birazcık kasıyor arkadaşlar. Arkadaşlar sanırım burada değil, evet. Kaynak paketlerine bakalım. Bazıları işe yaramıyor, tekrar söylüyorum. Çünkü bu modlarda sürümler değişik değişik. Evet, mesela bakın bu işe yaramamış arkadaşlar. Demek ki sürümler uyuşmuyor. Silahları, yani silah modlarını yüklediğim yerde burası. Yüzde üç şekilde burası. Zaten uygulamalar da belli olur. Yani isimlerini gösterdim. Okay, yes. Okay, yes. Arkadaşlar bakın bunlar çok güzel. Ekran çok büyük ya. Şöyle çevireyim. Dönsene kanka. Arkadaşlar ben özellikle bunları yapıyorum. Ben özellikle bu en üstteki modu açıyorum. Mesela onu açıyorum. İşte videolarda onları kullanıyorum. Bunu açtım. Şu silah yapmalı olanı. Hepsini açtım ben buradakilerin. Tek tek hepsini açtım. Ama kalitelileri tabii ki de. Aa, yeni modlar da eklenmiş arkadaşlar. Benim bu yeni modlardan hiç haberim yoktu ha. Neyse, hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun. Hepinize iyi günler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.